And instructive.
Orta Doğu Teknik Üniversitesi öğrencileri ve halkımızla beraber Mavi Göl'de temiz bir ortam oluşturmak, temiz toplum, temiz kent demektir düsturuyla temizlik çalışması başlamıştır.
All right, so today our purpose here is threefold.
Çek Cumhuriyeti Büyükelçiliği, Ankara Büyükşehir Belediyesi İşbirliği içerisinde burada birinci amacımız gölün çevresinde birlikte temizlik yapmak.
In the morning, we were collecting the garbage alongside the shore, both from the shore and also from the water.
Şimdiden yüzlerce kilo çöp topladık.
There's been a nice team of approximately 20 collectors of garbage, and I think that there be a couple of hundreds of kilos of plastic and
İkinci amacımız burada kürek sörfüne ilişkin olarak bilinç artırmak ve ilk kürek sörfü yapacak insanları teşvik etmek.